Aşağıdakilerden hangisindeki düzlemsel yüzeyler kullanılarak yukarıda verilen geometrik cisimler oluşturulamaz demiş. Bakın küp için altı tane eşit kare lazım. Bakıyorum şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bundan oluşturulabilir. Şu oluşturulabilir. Evet bakın üçgen prizma için, üçgen prizma için iki tane üçgen, üç tane de dikdörtgen lazım bana. Bakıyorum iki tane üçgen, üç tane de dikdörtgen burada var. Bu da olur. Bunu çizeriz. Ondan sonra silindir için arkadaşlar iki tane daire, bir tane de dikdörtgen gerekir. Bunu fiziksel olarak deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bir dikdörtgen ve iki silindir, iki tane daire ile bir silindir oluşturabilirsiniz. Bunu annenizden, babanızdan veya okulda öğretmeninizden isteyebilirsiniz. Ablanızdan, abinizden, her neyse arkadaşlar bunu bu şekilde isteyip yapabilirsiniz. Bakıyorum. Şurada Adana'da arkadaşlar bununla kare prizmayı oluşturamam. Kare prizma için iki tane kare, dört tane dikdörtgen gerekirdi. Fakat burada dört tane kare var. Olmaz. Cevabımız Adana olur. Bununla oluşturamıyoruz çünkü.